Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlere e, Süper Lig iki bin yirmi üç iki bin yirmi dört ta- tarihinin enlerini sayacağım. En uzun galibiyet serisi Galatasaray ve Fenerbahçe'de arkadaşlar on maçla. En gollü maç Kasımpaşa üç, Kayserispor dört. En uzun yenilmezlik serisi Galatasaray'da on bir maç. En çok topla buluşma, en çok rakip ceza sahasında topla buluşma Icardi. En çok şut Galatasaray. Gol kralı Edin Dzeko ve Mauro Icardi. En uzun mağlubiyet serisi Samsunspor altı maç. En uzun kazanamama serisi Samsunspor dokuz maç. En farklı maç Fenerbahçe beş, Çaykur Rizespor sıfır, Pendikspor sıfır, Fenerbahçe beş. Asist kralı Abdülkadir Ömür ve Dušan Tadić. Gol yemeyen kaleciler Fernando Muslera, gol yemeyen takımlar Galatasaray ve Fenerbahçe. Puan durumu ilk dört. Fenerbahçe kırk puanla birinci. Galatasaray kırk puanla ikinci. Averajla geçmiş arkadaşlar. Kayserispor yirmi dokuz puanla üçüncü. Trabzonspor yirmi altı puanla dördüncü. Düşme hattındaki takımlar on yedinci olarak Samsunspor, on sekizinci olarak Alanyaspor, on dokuzuncu olarak Pendikspor, yirminci olarak İstanbulspor arkadaşlar. Süper Lig'in enleri bunlardı. Görüşürüz. Ve like atmayı, abone olmayı unutmayın.